gülüşünden güzel şiir olur. Sevdim gitti. Sen yüzüne sürgün olduğum adam. Madem sevmiyorsun, o zaman sahip çık gözlerine. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerime. Belki de konuşuyordu gözlerin. Ama ben gözce bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum, usulca biliyorum, masumca biliyorum. Sahi... Sarkıntılığa girer mi acaba? Ayrılırken... Gözlerimin sana sulanması... Dökmeye niyetim yok içime... Zor sığdırdım zaten... Özledim... Söyleyeceklerim bu kadar... Kısa... Ve derin... Bu arada... Kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk... Sen... Büyü hele... Ne oyunlar oynayacaklar seninle? Ve bugün bir kez daha anladım. Adamlığı kadınlardan öğrenecek erkek çok.